<laughs> Temel bir gün otele gitmiş, oda var mı? Var, almış odasını çıkmış, inmiş sabah kahvaltısını yapmış, gitmiş resepsiyona demiş, hesap. Resepsiyonu çıkarmış bir tane kağıt kalem yazmış. OP 200, SP 200, HP 200, toplam 600. Temel demiş lan ne yaptık hemen? Abi, nedir abi 600 milyon? Nedir abi <laughs> Resepsiyon demiş beyefendi demiş oda parası 200 demiş tamam odadan geçirdiniz 200 anladım abi SP nedir? Demiş sauna parası 200 demiş ben saunaya girmedim demiş beyefendi sabaha kadar yanıyordu girseydiniz demiş abi SP nedir? SP nedir? HP nedir? Bu da demiş hamam parası 200 demiş ben hamama da gitmedim sabaha kadar açıktı gitseydiniz iyi demiş almış kağıdı kalemeli yazmış TSP eksi 600 buyur demiş hesap. Nasıl yani demiş beyefendi? Ödedik daha demiş. Nasıl ödediniz beyefendi? Nedir bu TSP? Demiş temeli sıkma parası. Eksi 600. Bir <laughs> de demiş beyefendi biz sizi sıkmadık ki. Demiş sabaha kadar odadaydım. Sıksaydınız. <laughs>